Merhaba oyun severler, bugün sizin karşısında Clash Royale oynamaya devam ediyorum. Yorumlara baktım, Clash Royale videoları çekmeme istemişsiniz ve devam edeceğim Clash Royale çekmeye. Başlayalım. 3-4 savaş, inşallah kazanırız hepsini. Bohom Blocking. O kimmiş la? 10 seviyeden geldim. Hemen yine sol taraftan Pekka ile girişmeye başlayacağız. Domuz binicisi. İskeleti verdi. Domuz binicisini aslında öyle çok da şey salmazdı yani. Oku çarpması olabilirdi ama atmadı. Sağ kuleden de çok hasar yedi benden. Evet, şövalye de çok kötü bir yere gitti. Orası birinin altına düştü. O kule de gider. Sol kule gider. Sağ kulenin canı az. Hatta 3'e gitmeyeceğim. 3'e gidilmez çünkü Pekka'nın canı çok azaldı. İkinci kuleyi alalım. Ondan sonra adam zaten bayağı bir ezeceğiz. Büyücü alabilir belki tek başına orayı. Bir şey atmazsa. Oduncu attı. Mega atacağım kafasına. Domuz binicisi atabilir arkasına. Evet, domuz binicisi atmadı. Oduncuyu da aldım. Arkasına elektroyu verdim. Sağ kule bu sefer gitti. Prens kurtarmaz onu. Oo, arkasına bir şey daha attı. Sağ kuleye gidecek. Yani yapacak bir şey yok. Kurtulamazsın artık. Sağ kule gidecek dediysem gidecek. O kadar basit. Ya buraya ejder aslında çok boş attım oraya doğru. Keşke atmasaydım. Evet, biraz bekleyelim. İksirimiz dolsun. Ondan sonra gireceğim. Arkadaşlar klan açtım. Klana gelmek istiyor musunuz? Yani gelirseniz sevinirim. Klanıma lütfen gelin. O mega yatalım buraya. Adam binici destesi yapmış ama binici destesi çok da iyi bir deste değil ya. Ben sevmiyorum ya. İki yönlü geldim. Valkür atalım şuraya doğru da. Evet, şu an büyücü aldı bildiğin kuleyi yani. <laughs> Büyücü vuruyor, Pekka vurdu ve ilk savaşımızı kazandık. Evet, Clash Royale güzel bir oyun. Evet, ilk savaşımızı yendik. Sandığı açalım.
Savaşa girelim bir daha. Bismillah deyip başlıyoruz. Türk kardeşimiz geldi. Arts Barış Bey. Ah. Cellat oradan attı ya. Ne atacaksın lan? Ne atacaksın? Anam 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 anam. Oo! Abi adam bize girdi yani. Yani girdi girdi. Girdi abi. Sağ kuleye gidebilir. Gitti de. Ama sol kule de gitti adamın. Adam akıllılık davrandı ama hiç gereği yoktu. 3 yiyeceksin kardeşim benden direkt. Böyle bir girişimde daha bulunma. Anladın mı? Adam olacaksın. Adam olacaksın. Ezerim seni böyle. Heh. Adam olacaksın. Böyle dondurmalarmış, balon mu filan, onları geç. Koyup geçerim adama. Bir savaşa daha girdik. 90 bin lira param var. Mega gelince mega alacağım ya da Pekka. Onları alıyorum. Pekka'yı max yapmak istiyorum. Pekka ile hemen gittik. Japonya'da, Çin'le fark etmiyor. Yenmem lazım. Abi şu kart nefret ediyorum. Kulübe destelerinden nefret ediyorum. Destesi demeyelim, kartlarından nefret ediyorum. Şöyle verdim oraya. Evet, yavru ejderin oraya gelmesini istedim ama gelmeyecek galiba. Gelecek mi? Abi lav tası destesi var adamda herhalde. Lav tası destesi olabilir. Adam bize koyup geçebilir bu maçı. Valkyrie çok iyi attım. Tam zamanında attım. Mega ile iş yapabiliriz. Yani Pekka çok iş yapmayabilir. Ağır kalıyor tekli vurduğu için. Çok iyisin Valkyrie. Onu oradan alman çok iyiydi. Hasar verip moral bulmam lazım yani. Evet. Güzel bir hasar verdirdiler. 600 cana yakın. Ona şöyle elektroyla. Arkasına mega vereceğim. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet. Bekliyordum böyle bir şeyi. Ama o kuleye vurmam lazım artık. Evet, işte bu. Kuleyi aldıktan sonra biraz defansa geçebilirim. Çünkü adam biraz destesi çok ince, benim destem büyük. O yüzden iksir bulmakta zorluk çekiyorum. Adam solu sağı savunurken ben sağdan ilerleyeceğim. Yani bana göre sol, ona göre sağ arkadaşlar. Evet, o da haydutu da orada çöp oldu. Valkür arkasına yavru ejder. Oo. Verdim Mega'yı da böyle. Vurun artık şuna diyorum. İkinci kuleyi de aldılar. Al, oh. Mis mis. Aa, şey yerine, Latas yerine şey vermiş. Hiç sıkıntı yok. 3 yemiş yiyebilir. İyi geliyorum. Hadi Valkür. Haydi oğlum. Haydi Valkür'üm, yavru ejderim. Alırsınız 3 yıldızı. 3 yıldız. 3 yıldız. Japon'a da koyup geçtim. Üçüncü savaşım bu. Hiçbir fikrim yok. Bir savaş daha yapıyorum. Ondan sonra sandıkları açıp videoyu bitirebilirim. Evet. Rafus Clay. Yenildik kesin. 12'den geldi. Abi bunun kartları 13 ya. Of. Abi ne atsam, pek dedi, çok kötü yere attım. Uf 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 uf, balona bak, balona, balon 12 seviye maşallah. Kardeşim balonu biriktirmek için. Anam anam anam. Anam anam. Pekka da gitti ya la. Anam anam anam. Arkadaşlar kaybettik bu savaşı kesinlikle. Evet. Yavru ejderi de 12 seviye. Sağlı sollu geliyorlar. Yapma. Yapma, korkarım. Ne yapsam ya? Abi Latus oduncuyla balonu durdurmam lazım. Ama elektriği de cehenneme atmam lazım. Çok iyi destesi var adamın ya. Atasım gelmiyor ya. Mega'ya atasım gelmiyor.
Evet, şeref sayımızı aldık yine de. Pekka ile gireceğim. Elektroyu göstermedim hala. Yine cehennem atacaktım onun götüne. Şöyle bir dakika gelseydi yine iyi olacaktı. Evet, istediğim de buydu. Ama onu hızlı alıp oraya iskelet atacak çünkü. Hadi lan. Ölme lan cehennem. Ay Pekka ama Pekka öldü ya. Çok. Abi adam 8 iksiri nasıl buldu hemen bir anda ya? Ben bile bulamadım ya. Abi bu adam bana sağlı sollu geliyor her zaman. Abi buradan odun atabilir oduncu. Mega yattım şöyle diyelim. Tamam mı? Verdim arkasına bunu. Onun arkasına elektro vereceğim. Daha durmak yok, patlamaya devam. Yok ona sonra siktir et onu şarkıyı. Boş ver. Hadi. Abi Mega ne yaptı oraya? Hadi lan. Abi Mega ne yaptı? Abi yeniyor muyuz abi? Abi Mega'yı durdur abi. Dur. Atacağım hepsini. Daha kaçışım maçışım yok. Aa, ananı be. Dur. Savunmaya geçmem lazım şimdi. Çok iyi hasar verdim. O orada vurmasa iyi olur. Geç o işi, geç geç. Oduncu işini geç. Geç. Aynen. Abi böyle gideceğim. Anam anam anam, ne yaptım be? Dur bekle. Elektroyu verdim. Kaçışın yok. Sağdan bir şey attı. Dur, aldatmacı olabilir mi? Dur, ne oluyor, dur. Aa Pekka bir kere vur lan. Bir daha vur. Çok iyisin. Çok iyisin. Allah'ım ne oluyor? 1.32 dakika bekleyebilirsem kazanırım. Dayanmam zor gibi. Adamın balonu var. Balonu durdurabilsem. Allah'tan balon atmadı. Lavtasını da atmadı yani. Lavtasını artık neyine bekledi bilmiyorum da. Dur. Dur az dur. Az dur. Bekle. Aslanım. Oh. Elektriği de çok iyi verdim arkasına. Şuraya doğru balon balon atma sakın ha. Haydi mega atla şuraya artık. İşte bu. Çok iyi. Bir sonrakinde. Ay, durdurabilirsem çok güzel olur. Şuraya doğru oduncu atabilir. Dur, sıkıntı yok. Elektro. Elektroyu da verdim. Abi. Çok büyük bir maç. Ve hala devam ediyor maç.
Balon attı. Balonu durdurmam lazım. Aa. Hadi mega atla şuraya artık. Kazandım. Kıl payı kazandım. Evet. Zor da olsun kazandım. Satarım ananı öyle. İşte bu. Kazandım. Şimdi şu sandıkları, paramı da alayım da şuradan 5000 lira para. Para paradır. 4763 kupam var. Şuradan şu sandığı da açayım. Ha, bu neydi öyle? O neydi öyle? O neydi? Arkadaşlar bir kere daha söylüyorum. Ya isterseniz gelirsiniz klanıma. Ama gelirseniz mutlu olurum. İki kişiyiz klanda. Bir Çukur var, bir de ben varım. Aslında iyi de yani puanım. Yani gelirseniz sevinirim. Her istediğinizi atarım buradan. Takas da olur. Ama mega tamam. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere ile.